AC serisinin 5. oyunu ve 3. ana oyunu Assassin's Creed 3. Revelations gibi filler tadında bir oyundan sonra gene dünyanın en sıkıcı hikayelerinden birisi ve boş bir ana karakteriyle karşı karşıyayız. Şimdi hikaye ile başlayalım. Tapınakçılardan kaçan Desmond, İso uygarlığının girişini bulur ama kapıdan geçemez. O kapının çalışmasını sağlayacak anahtarı bulmak için yeni atalarından birisinin alanlarına girmek zorunda kalır. Adamın da ataları bitmiyor ya. Yok Altair'miş, yok Ezio'ymuş. Bu oyunda da Conner karakterini kontrol ediyoruz. Tabi ondan önce Haytham Kenway'i kontrol etmek zorundayız. Oyunun başında sanki hiç Assassin's Creed oyunu oynamamışız gibi ve bu oyun serinin 5. oyunu değilmiş gibi bir eğitim bölümü açılır. Ve bu eğitim bölümünü gördüğüm kadarıyla geçmek mümkün değil. 10 dakika sonra oyun başlar. Haytham Kenway denen birisinin operada önemli biri gibi duran birisine yaptığı suikast ile devam eder. Ve o kadar kolay olur ki her şey. Suikast sonrası oluşan kaostan gerilim vermeye çalışmışlar gibi dursa da doğru bir yere de karar veriyor. Acaba yakalanacak mıyım diyorsunuz ama sonrasında bunun bir Ubisoft oyunu olduğunu hatırlıyorsunuz ve hiçbir şey olmayacağını düşünmeye başlıyorsunuz. Yaklaşık 2 saat Haytham ile oynadıktan sonra bir ters köşeyle Haytham'ın tapınakçıları çalıştığını öğreniyoruz ve daha sonra ihanet ettiği ailesini görüyoruz. Çocuk Conner annesini alevlerin arasında ölümüne şahit oluyor ve intikam macerası orada başlıyor. Gene bir intikam hikayesi, oley. Haytham da cennetin parçalarından birisini almak için Kızılderili bir kadınla, yani Connor'ın annesiyle aşk yaşamış diyebiliriz. Üstüne üstlük çocuk da peydahlamış. Burada bahsettiğim çocuk Conner, başka bir çocuk yok yani. Haytham karakteri gerçekten ilginç ve iyi yazılmış, derin bir karakter. Bazen acaba bu adam haklı mı yoksa yanlış tarafta mıyım gibi sorular soruyorsunuz veya sorduruyor. Conner karakteri ise oldukça basit ve içi boş bir karakter. Yani ilkel ve cahilin vücut bulmuş hali gibi bir şey. Burada Connor'ı özetliyor. Connor'ın Kızılderili olarak büyüdüğü için karakteri bu kadar sığ yaptıklarını düşünüyorum ben şahsen. Sonuçta adam medeni bir ortamda büyümemiş, yetişmemiş. Ama böyle yapmak zorunda değillerdi. Conner modern bir ailenin içinde de büyüyebilirdi. Conner suikastçilerin içinde de büyüyebilirdi. Burada Ubisoft resmen ilginç bir karakter yazmamak için bahane üretiyor. Zaten Haytham yazdık, daha ne yazacağız demiş gibiler. Conner ile ilgili güzel bir şey varsa o da suikastçı kıyafeti. Tasarım olarak çok iyi duruyor. Ama oyunun sonlarına doğru öyle bir şey oluyor ki oyunu Conner ile oynadığımız son görevde burası Charles Lee'nin peşinden gittiğimiz görev. Kendisi oyundaki son düşman. Orada sürpriz bir şekilde yakalanıyoruz ve başımızı açıyorlar. Yani kapüşonumuzu indiriyorlar. Sonra kaçıyoruz falan bir şekilde.
Ama Conner o havalı suikastçı kapüşonunu bir daha takmıyor. Ve o kadar iğrenç bir saç stili var ki Kızılderili saçı mı deniyor bilmiyorum. Ekranda görüyorsunuz, bayağı iğrenç bir saç kesimi var. Ve o zaman tüm suikastçı havası sönüyor. Hem de balon gibi pıs diye sönüyor. Finalde Conner babası Haytham ile bir karşılaşma yaşıyor ama o kadar iyi bir karşılaşma olmuyor. Kısacası Haytham harcanıyor. Hem de o kadar kolay bir biçimde ölüyor ki. Yuh dedirtiyor. O saldırıyı nasıl görmezsin ya? Ya da yersin gibisinden. Arkadaşlar belki bazılarına spoiler'a takılmış olabilir ama 10 yıldan eski bir oyunu inceliyorum. Ama yine de aşağıda zaman kodları ile spoiler olduğunu yazacağım. Belki aranızda bu oyunun sıkıcı hikayesini önemseyen biri vardır. Altta nerede spoiler olacağını görürsünüz. Ona göre ayarlayın. İleriye falan sarın, bilmiyorum. Zaten bu oyundan ne kadar spoiler alsanız da oyun deneyiminizi pek etkileyeceğini sanmıyorum. Oyunun olayı zaten oynanışı ve animasyonları falan diyeceğim de. Daha doğrusu finishing animasyonları. Çünkü oyunun animasyonları da çok kötü. Evet, kısacası senaryo iyi değil. Hikayesi iyi değil. Haytham'ı yendikten sonra asıl yenmemiz gereken adamı Charles Lee'yi yeniyoruz. O sırada Conner Amerikalılara yardım ettiği ve kandırıldığı için olan halkına oluyor ve sizin de bildiğiniz gibi Amerikalılar yerlere soykırım yapıyor. Tabi bunu oyunda göstermiyorlar ama soykırım yaptıklarını anlıyorsunuz. Direkt bizim yardım etmemiz ise biraz ironik. Charles Lee'yi yendikten sonra ISO ırkı Conner ile iletişime geçer ve anahtarı Desmond için saklamasını ister ve Conner da onu mezara gömer. Daha sonra günümüz zamanında Desmond gelir ve o anahtarı mezardan çıkarıp alır. Sonrasında dünyanın kaderini belirleyecek seçimi yapar. Desmond, Minerva ve Juno arasında seçim yapması gerekir. Minerva'yı seçerse kıyamet kopacak. Nüfusun büyük kısmı yok olacak ama insanlık bir şekilde yeniden hayata tutunacak. Desmond da onların peygamberi gibi bir şey olacak anladığım kadarıyla. Desmond tabii ki bu korkunç ve kaotik seçimi yapmıyor. Juno orada ona bir seçim sunuyor. Eğer onu serbest bırakırsa, Desmond kendisini feda ederse dünyanın kurtulacağını söylüyor ve Desmond da hiç düşünmeden kendini feda ediyor. Desmond'ı burada harcıyorlar. Desmond potansiyeli olan bir karakter. Keşke harcamasalardı. Zaten ilerleyen oyunlarda günümüz hikayesini neredeyse arka plana atıyorlar. Çok yavaş ilerleyen bir senaryosu var günümüz dünyasında. Daha çok Assassins vs Templar savaşını konu alınmış bir şekilde ilerliyor senaryo. Buradan da bu günümüz kısmını bitiren Ubisoft'u kınıyoruz. Resmen Desmond'ın ölümüyle günümüz dünyası senaryosu bitiyor. Oynanış.
Sıradan Assassin's Creed oyunu işte. İki tuşa basarak bir ordu dolusu insanı öldürmeniz mümkün. Gelen saldırıyı parry yap, sonra counter attack ile savuştur. Ve dövüş bitti. Tabanca, yay ve sis bombası gibi silahlarınız da var ama ben açıkçası tabanca hariç diğerlerini pek kullanmadım. Zaten tabanca mermisi bol bol bitiyor. Düşmanların üstünden bulabiliyorsunuz. O da biraz vakit kaybı oluyor. Burada sadece tabancayı kullandım. Diğer yaydır, silahtır gibi şeyleri neden kullanmadım ise çünkü gerek yok. Evet, gerek yok. Düşmanların yanında birini öldürseniz bile fark etmiyorlar. Esseler bile onları yenmek çok basit. Oyunun başında belki zorlanabilirsiniz. Çünkü orada bariz şekilde sizin zorlanmanız için düşmanları şey yapmışlar, zor yapmışlar. Düşmanları orada zor yapmışlar bilerek. Sonradan çocuk oyuncağı oluyor. Hatta o kadar güçleniyorsunuz ki iki vuruşta düşmanları kesip geçiyorsunuz. Tabi oyunda savaşmak istemezseniz de kaçıp saklanabilirsiniz. Orada da aranma sistemi devreye giriyor. Eğer aranıyorsanız eski oyunlardaki gibi aranıyor posterinizi bulup ya da bazı adamlara rüşvet vererek aranma seviyenizi düşürebilirsiniz. Adamlar direkt aynı sistemi 3. oyuna da koymuş. İşte Ubisoft böyle tembel bir firma. Eski oyundaki sistemin aynısını al, diğer oyuna yapıştır. Ne olacak ki? Neden yeni bir sistem yapsınlar ki? Zaten çalışıyor, değil mi? Ve oyuna binmeniz için bir at eklenmiş.
Ananızı bacınızı sikeyim lan sizin. Amına kodumun çocukları, yapmayın lan bunu. Yapmayın bunu amına koyayım diyorum ya. Ya yeter ya, sikeceğim böyle gezegende yaşamak istemiyorum lan ben burada.
Ama size genelde köstek olmaktan başka bir şey yaramıyor at. Oyunda en nefret ettiğim şey de at oldu. Direkt yapamamışlar atı. Direkt yapamamışlar. At bir kere benle eşit hızda gidiyor. Animasyonları rezalet. Bir de ona buna takılıp durabiliyor. Çok ilginç bir at. Her şeye takılıyor. Zaten düzgün bir açık dünyası yok ki. Genelde düz gidiyorsunuz. Belli yollar var. Ya da tırmanıyorsunuz. Tabii atla düzgün bir şekilde yoldan giden varsa tebrik ederim. Bazı görevler dışında açık dünyada atla gezmek işkence. Kesinlikle atla gezmenizi tavsiye etmiyorum. Zaten oyunda hızlı seyahat açılana kadar hep koştum. Çünkü at hiç kullanışlı değil. Hem de hiç. Bir de açık dünyada görev bile diyemeyeceğim yan görevler koymuşlar. Bazıları ilginç olsa da çoğu sıkıcı görevler. Genelde bir hayvanı öldürmek ya da birini öldürmekle alakalı görevler. Burada hiç sunum kasmamışlar. Direkt aşağıdan diyaloglar geçiyor ve bunlar zaten Oyun içi motorla yapmışlar. Ama o kadar kötü yapmışlar ki. Bunlardan uzak durun. Belki birkaç tane ilginç bir şey vardır diye baktım ama pek bir şey bulamadım. Kısacası oyunda çok içerik var ama çoğu kalitesiz içerik. Ama sizi bayağı götürür yani kalitesiz ve tekrarlayan içerikleri seviyorsanız. Oyunda bir sürü bilmem sandık var. Sandık bulabilirsiniz. Sandık açabilirsiniz. Ya da notlar var. Notların peşinde de takılabilirsiniz. Kuleleri açabilirsiniz. Ne bileyim. Bir sürü şey var. Tabii oyunda deniz de var. Ve gemi sürmek, gemi savaşları var. Ama bunlar dördüncü oyun kadar iyi olmamış. Tabii üçüncü oyunla dördüncü oyunun temelini attıkları için. Üçüncü oyun biraz deneysel olmuş. Dördüncü oyuna hazırlık gibi olmuş. Dördüncü oyunun daha ilkel versiyonu var. Eğer korsanlık oyunu, gemi oyunu arıyorsanız direkt dördüncü oyunu yükleyin. Ama üçüncü oyunda korsancılık bölümleri o kadar kötü değil. Sadece dördüncü oyun çok daha iyi. Denizde karşılaştığınız düşman gemilerini bordalama gibi bir şey yok. Sadece gelen gemileri ateş edip ve batırıyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Bir tayfa yönetme sistemi de yok. Son derece deneysel kalmış bir şey. Zaten oyunda bir saat falan oynadım. Ama siz ne kadar isterseniz oynarsınız. Bir sınırı var mı bilmiyorum. Belki kendini tekrar ediyordur. Ben bir saatten fazla oynamadım. Hikaye gereği, zaten hikaye gereği biraz oynuyorsunuz. Ben de o kadar oynadım. İsterseniz denizde gezebiliyorsunuz. Bu arada oyunda hikaye gereği bir gemiye bordalama yapabiliyoruz. Yani gemiye saldırıp mürettebatını öldürüp oradaki adama suikast yapabiliyoruz. O da hikaye gereği. Geminizi yükseltmek ve daha güçlü yapmak mümkün ama çok uçuk fiyatlara yükseltmeler oluyor. Maalesef bu da oyunda bir diğer kullanmadığım özellik olan ticaret sistemini devreye sokuyor. Ticaret yapmak için malikaneye ya da bir dükkana gitmeniz lazım. Malı yüklüyor ve bir tüccar seçip yolluyorsunuz. Gayet basit bir yöntem. Siz oynarken belli bir süre geçiyor. 10 dakika, 20 dakika gibi süreler. Sonra paranız yatıyor. Ama ben bu ticaret sistemini ya da gemi yükseltme şeyini hiç kullanmadım. Çünkü gerek yok. Oyun zaten çok kolay. Olsun kombatı ya da gemi savaşları. Hepsi çok kolay. Bilmiyorum, belki oyunda daha fazla zaman geçirmek istiyorsanız bu işlere atılabilirsiniz. Ya da direkt dördüncü oyunu da oynayabilirsiniz. Dördüncü oyunun gemi kısımları çok daha iyi. Ama isteyenler için burada da basit bir seviyesi var. Bu arada animasyonlar çok berbat. Vuruş hissi sadece öldürme animasyonuna dayalı. Onlar da bir sürü olduğu ve birkaç vuruşta bir araya girdiği için üstünü kapatıyor diyebilirim. Bol bol bitiriş animasyonu yapmışlar. Kendini tekrarlıyor mu? Tabii ki kendini tekrarlıyor ama oyunun akıcılığını engellemiyor. Ama bu oyundaki NPC müttefiklerin animasyonlarının iyi olduğu anlamına mı geliyor? Hayır, gelmiyor. NPC'lerin animasyonları çok kötü. Sadece bitiriş animasyonları güzel. O da düşmanlar. Oyunda toplam 4 harita var ve hepsinde yükleme ekranı ile gidiyoruz. Fast Travel'dan bahsetmiyorum.
Haritalar direkt birbirinden kopuk. Bir haritanın sonundan diğer haritaya bağlanmak için yükleme ekranına girmeniz lazım. Birbirinden kopuk bağlantısız bölgeler gibi sanki 4 farklı oyun oynuyoruz. O kadar kopuk ki her haritada tonla çöp yan görev ve etkinlik var. Tabii ki hepsi birbirinin kopyası, kopyala yapıştır görevler. Tamamen zaman kaybı çoğu. Grafikler. Assassin's Creed 3 PlayStation 3 neslinin son oyunlarından birisidir. Sonradan PlayStation 4 için çıksa da, hatta PlayStation 3 sürümüne kıyasla daha iyi dursa da günümüzde AC3'ün remastered versiyonu çıkmışken orijinal oyunu oynamanızı tavsiye etmiyorum. Ama Steam'de remaster sürüm için istenen 469 TL'lik fiyat da bence verilmez. Ederi en fazla 100 lira. 100 liradan fazla vermenizi tavsiye etmiyorum. Ama bazı fanlar da bu 469 TL'yi verebilir. Sizin tercihiniz. 100 lira benim için bu oyuna verdiğim maksimum fiyat. Ve gördüğüm kadarıyla orijinal sürümü de satılmıyor. Kaldırmışlar. Uplay'de bile yok. Hadi Steam'i geçtim. Uplay'de neden satmıyorsun? Belki ben eski sürümü oynamak istiyorum. Bu firmaların remaster çıkarıp da eskileri kaldırmasına hasta oluyorum. Neden eskiyi kaldırıyorsun ki? Ben yeni oyunu satın almak zorunda mıyım? Saçma. Ama remaster sürümü alırsanız grafik olarak gözünüzü kanatmayacaktır. Her ne kadar Orta Doğu renk filtresini kullansalar da. İlk oyunda daha canlı renkler vardı. Remastered'da biraz daha sarı renge kaymışlar ama atmosfer ve kaplama kalitesi çok daha iyi. Şimdi efendim incelemeyi burada bitiriyorum. Umarım ne çok kısa ne de çok uzun bir inceleme olmamıştır. Bu oyun da çok eski, incelenir mi ya diyenler olmuş olabilir ya da düşünüyor olabilir. Olmuş olabilir. Ve siz de haklısınız. Bu oyun bayağı eski. Ben bu oyuna niye inceleme çıkardım bilmiyorum ama bu oyunu ilk oynadığımda bayağı üfleye püfleye oynadım ve hiç sevmedim. Ben bu oyuna bayağıdır inceleme çekmeyi düşünüyordum zaten. Oyunun eski olması da pek umurumda değil açıkçası. Belli bir yere kadar incelediğimi düşünüyorum. Belli bir yere kadar fikir verdiğimi düşünüyorum. Tabii ki çok profesyonel bir şekilde incelediğimi de düşünmüyorum. Benden daha iyi inceleyenler vardır. Bu videoda görüşmek üzere. Bu videoyu hala beğenmediyseniz beğenmeyi de unutmayın.